Ultraviyole A'nın kullanıldığı ve adını şu anda hatırlayamıyorum, bronzlaşmak için kullanılan makineler deri kanseri açısından sadece
Evet. Önceden solaryumlardan söz ediyorsunuz, değil mi?
deri kanserleri açısından değil, erken yaşlanma.
Evet.
Evet, erken yaşlanıp hastalar bize geliyor. Ben aynı zamanda estetik cerrahım. İşte dolgu maddesi yapıyoruz, botoks yapıyoruz. İleri yaşlarda bu dokunuşlar bir takım daha kötü görüntülerle sonuçlanabiliyor. Onun için solaryum kesinlikle yasak. Ama öğrendim ki insanlar plajlara gelmeden önce solaryuma gelip biraz bronzlaşıp sonra geliyorlarmış.
Vardı bir ara öyle bir moda.
Efendim?
Vardı öyle bir moda bir ara gerçekten hatırlıyorum ben de geçmiş senelerde. Aman bembeyaz gitmeyelim plaja diye solaryuma gidenleri biliyorum ben de yani hani böyle bir duymuşluğum var. Ama zaten bu sene herhalde çok mümkün değil hocam çünkü Covid dolayısıyla da hani herhalde kimse o tip yerlere gidip riski daha da arttırmak, en azından virüs riskini daha da fazla arttırmak istemeyecektir diye düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum, insanoğlunun sağ solu belli olmaz.
<chuckles>